Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sinan ve bugün sizlerle birlikte Pacify oynayacağız. Burada kimse pasif değil, yanlış anlaşılmasın ama sen hariç. Bravo ekip. Tamam gencolar. Ha? Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum ya. Yusuf ne gay adamsın amına koyayım ya. Evet gençler, hadi o zaman <clears throat> ufaktan. Ali senin sesin niye az geliyor abi? Fullledim senin sesini, ben gene az geliyor. Bana bir muhabbet anlatın ya, ben biliyorsunuz biraz oyuncu haliyim. Oğlum bu kim amına koyayım ya? Tavuk yakalamak çok zor, niye? Eğilme yok muydu bunda ya?
Buradaki size bakın, gelin lan gelin.
Duydum, içeriden geliyor.
Bak.
At sesi gibi bir şey. Kapıyı kim zorluyor?
Ali amına koyayım herhalde. Zorlama amına koydum.
İçerideki kim oğlum? Aa Ali'ymiş. Kanka buradan zıplayamıyorum ben ya. Niye öyle?
Zıplıyoruz sadece amına.
Ya oğlum arkadan dolaşıyorsun arkadan.
Senin o taraftan bu taraftan mı?
Anasını sikerim.
Ananı.
Ne oldu lan?
Aa gel gel kapı kırıldı gel Sinan.
Oğlum gelin lan.
Tamam önden girsin birisi.
Selamun aleyküm abi.
Ee, oyunun sesini full yapın. Öyle oynayın.
Burada at yok, burada at var diyenin amına koyayım.
Ne var içeride? Aha. Bir şey buldum lan.
Aha Sinan.
Ne kanka?
Sakın ar- kapıyı açma.
Oğlum ahıra girmeyin. Ahıra girmeyin.
Sakın ahır açma ondan.
Oğlum bakın buraya, notlara bakın amına koyayım.
Bak bak yarrağımı açma dedim açacak.
Oğlum burada bir sürü not var lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
O ne lan?
Oğlum bir adam geldi bana amına koyayım. Ben öldüm mü?
Yani ben aşağı inmem.
Oğlum bana bana ne oldu gene? Lan bana gene ne oldu?
Oğlum valize bak ya ama.
Ben de inmem.
Ananı sikeyim buraya geliyor buraya
Bana ne amına koyayım.
Oğlum bana bir şey oldu lan.
Bana ne?
<laughs> Oğlum da. Kanka ben şu an ne oldum? Biri benim yanıma gelsin ya. Aa ben yaralıymışım. Aa sen misin lan bu? Kanka ben şu an etrafı çok geniş görüyorum ya. Oğlum uyarsaydınız ya, ahıra girme deseydiniz bana.
Oğlum yarrağım.
Ben öleceğim mi şimdi abi? Ben nasıl iyileşeceğim? Sen beni nereden görüyorsun?
Oğlum yarrağıymışsın ya. Sağ ol abi.
Ya kardeşim sorma ya. Ee, biz şu an... Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Oyun dondu lan. Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
Ne oldu? At geldi değil mi? Nerede kanka, ben de bakayım dur. Ee, herkes devam edemeyecek kadar zayıf. Ne oldu? Oyun mu bitti? Kanka bak sesi full oynayın. Kanka sen kapıyı nasıl açtın az önce Ali?
Ahırı açmayın. Arkaya, arkaya, arkaya doğru.
Ananı sikeyim.
Ya almış.
Şu ne, kırmızı bir şey yazıyor. Kanka biz neyciyiz ya? Bizim meslek ne amına koyayım? Kanka sen heykel meykel diyordun. Yel değirmeni or orada işte. Oğlum yel değirmeni o.
Benim boyum mu küçük amına koyayım anlamadım.
Oğlum makası gene gözüm ilişti ama. Kanka ben arka bahçeye doğru gidiyorum. Aa gel lan, yel değirmeni buldum. Ali gel gel.
Ananı sikeyim.
Ananı
Öldüm.
Ne oldu lan? Nereye gittiniz amına koyduklarım?
Evet.
Gel gel bak burada bir yer var, gel gel. Ahırın sol tarafına gelin. Oğlum biri gelsin bak, tek gitmeye korkuyorum. Gel gel, kim bu?
Bu var.
Ters gidiyorsun, ters gidiyorsun.
Bu ne lan?
Şapkalı kim amına koyayım?
Şapkalı Ali.
Ne var burada?
Kanka bir oda var ama.
Kanka
Oğlum ahıra girdim, ahıra girdim. Tersten girdim ahıra.
baba.
ben dedim. Ahır açıldı dedim size.
Kanka arka kapısı açılmış ama. İpne içeride yok.
Oğlum eve girmiyorum ha.
Tamam yavaştan gel şöyle gezek bir.
Beyler yalak falan burada mı lan? Bakın.
Kanka bak su depo...
Oğlum bu ibne bu ibne geziyor. Ananı sikeyim. Kaç kaç kaç.
Burada.
Nerede geziyor oğlum? Nerede?
Nerede?
İçeride içeride.
Kanka tamam gel şu ahırı bir arayak ondan sonra. Bak büyük...
Aa burada burada burada.
Ahırın içinde oğlum.
Orospu çocuğu orada bekliyor.
Ee,
Evet üst kata koş.
Üst kata gelin abi. Bir şey diyeceğim. Bu ip niye çıkmıyor buradan? Bak diyor ki canlı hayvanları yakalayıp eşime yediriyorum. Açlığı asla tatmin olmaz. Yemeğini zehirlemeyi düşünüyordum diyor bak. O tavuklarla zehiri birleştireceğiz.
Evet benim dediğimi yapmayın.
Yerlilerin bana verdiği kutuyu kullanmayı başardım. Kutu kocamın içine çekti ve kocam ortadan kayboldu. Kutuyu kilitledim. Hiç kimse bulamasın diye gömdüm diyor. Bir kutu gömmüş hanımefendi.
ya
Aha suyu buldum, gelin lan.
Neredesin lan?
Gelin gelin kapının dışına gelin. Yarraklar. Bak buradan kovaya dolduracağız herhalde.
O aynen.
Baba nerede?
O siktir. Ben...
tavuk bir tane, bir tane tavuk kessenize tavuk.
Aha bak zehirlendi. Lan nereye gidiyor bu? Aha tamam. Ta tavuğu bunun içine mi atacağız acaba?
Tavuk nerede?
Tavuk bende. Gel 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 gel. Buldum.
Oğlum gel gel Batu gel Batu gel Batu
Aski.
Gel gel.
gel.
Tavuğu suya sokup zehirleyecekmişiz amına koyayım.
Tamam tamam. Herkes bir tane tavuk alsın böyle.
Ben
Tavuk alıp getirin. Tavuk alıp getirin.
ee, bir dakika dur. Şöyle orospu çocuğunu atalım şöyle.
Nerede oğlum?
Tamam ben de zehirledim. Kim gidip verecek?
Buraya attım da
Kim gidip verecek?
Şey diyeceğim.
orospu çocuğu
Bu bence kaçarken kullanacağız.
Bence de bana da öyle geliyor sanki. Kanka biz sağımızda rüzgar gülü de var. Oraya hiç bakmadık hiç. Bilmiyorum ama hadi deneyelim gelin dokuz tane tavuk koyalım. Başka bir şey başka bir şey kalmadı çünkü.
Bir tane var oğlum.
Ben kayıt alıyorum. Başkası gitsin versin.
Lan oğlum sen hayır.
Kim bu? Batu. Kardeşim sen yaparsın. Koşu yarışı yapalım mı kapıdan?
Hayır hayır.
ne alaka amına koydum. <laughs>
Tamam.
Bak.
Hepimiz dahil olmayacağız oyuna.
Bak.
Ben sikerim, ben veriyorum amına koyayım.
Hadi helal olsun.
Dayı selamünaleyküm. Oğlum bu sıçıyor mu, ne yapıyor lan?
Oğlum pamuk gibi adam lan hiçbir şey yapmıyor amına koyayım. Bir dakika da ellemeyin bir şurada ne var bakalım bir. Bir sikim yok. A- Ali gidip kapıyı açsana lan.
Ha aynen Ali.
Lan niye?
Kapıyı açmadık ki ondan oldu acaba?
Nerede kapı?
Ön ta- bunun ön tarafında.
Anahtarı alman lazım usta.
Anahtar elde zaten.
Ne anahtarı oğlum ben de
Keski, keski var ya orada. Aç kanka.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Aç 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 çabuk aç.
Nerede?
Dur sen de fena çıtırsın ha.
Ben de öyle.
Allah Allah.
Hadi hadi hadi. Aa yiyor mu lan acaba?
Kapı açıldı mı şu an?
Evet.
Açık şu an.
Kanka onun keyfi yerinde ya. Bir sıkıntı çıkartmıyor belli ki. Aha. Ne yaptın lan? Kanka bu bug'a girdi bence ya.
Ne kes sen değil mi?
Hangisi lan?
Aa ön taraf açıldı.
Moruk. Şu an ahır açık bir saldırmıyorsa sorun yoktur yani. Aha geliyor lan ananı sikeyim geliyor.
Geliyor ananı sikeyim, geliyor lan.
Çabuk zehir yapın.
Lan çabuk.
<laughs> Zehir yapın. Çabuk zehir yapın. Nereye açacağım oğlum? Nereye istiyorsunuz benden?
Bana
Ananı sikeyim. Kanka ne,
fena oldu.
Ya götünü sikeyim, baştan başlat amına koy.
nereye açmam? Ne? Tamam nereye açmam gerekiyor? Söyleyin halledeyim.
Oğlum
Oğlum arkaya zehirli olan yere gel.
oraya açacağım.
Beyler a- kiliseye geliyor. Kiliseye şeye.
Çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika dur.
Aç şurayı amına koydum aç.
Neresi kanka neresi? Söyleyin çabuk söyleyin.
Ben
Lan bura bura amına koydum.
Oğlum
Kim bu?
Adamın yanındayım lan.
kanka.
Tavuklu kim?
Kanka tamam aynen.
Geliyor geliyor. Eve gidiyor. Eve gidiyor.
Şunu kendinize çekin. Hangi kapıyı açacağım? Bir daha söylesenize.
Gel amına çaktım buradayım gel gel.
A- ahırın yanındaki kapı değil mi? Tamam üst katta şu an o, dikkat edin.
Ne ahır oğlum ya.
Lan zehirli yere, zehir aldığımız yere gel.
Tamam geliyorum zehir açtığınız aldığınız yere.
Tavuk gitti ya.
Kim bu yanındaki? Canlı olan. Ü- üst kat, İpne üst katta ona göre.
Tavuk gitti ya.
Kankam.
Yok gitti.
Alın birer tane zehir. Bir tavuk, biri tavuk getirsin, biri zehir getirsin. Nereden geliyor? Çitin oradan dolanalım. Aa dolanamıyoruz. Ananı sikeyim.
Buradan.
Zehir aldınız mı?
Lan.
Zehir aldınız mı?
Lan geldi geldi.
Zehir ben...
Geliyor geliyor.
A- Ali neredesin Ali? Ali! Aa! Geliyor geliyor geliyor.
Ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Aa kanka tavuğu yere atın.
Tavuğa tavuğa tavuğa. Amını sikeyim. Amını sikeyim senin ben.
Tavuğu yere atın. Tavuğu yere atın. Bak tavukları yerden alıp yiyor.
Niye sakat gibi duruyorsun niye?
Oğlum.
Or biz sakatız çünkü oğlum.
Tavuğu görmedi. Tavuğu görmedi. Görmedi.
Tavuk nerede? Tavuğu ben bile göremiyorum amına koyayım.
Amına koyayım su gitti ya.
Aa geliyor, hızlı geliyor. Delirmiş oğlum bu.
Ya ne diye attın amını siktiğim malı.
Attı amına koyayım.
Hala yapacağın işi sikeyim.
Geldi oğlum, geldi lan.
Heykel kimde? Heykel kimde beyler?
Ben de ben de.
Gel Ali. Biz de yel değirmene gel Ali. Biz de yel değirmene gel.
Kimi?
Lan yanında yarrağım oradan geçme amını siktiğim malın önünden geç.
Niye ne oldu oğlum üçünüz de yarrağı yediniz?
Aha.
Düzeldik.
Geldik.
Tamam.
Tamam şimdi bu şey pompalayın.
Kanka e, geldi geldi geldi.
Zehir tavuk zehir tavuk.
Burada burada geldi.
Ananı sikim kaç.
Ben zehir almaya gidiyorum.
Ben de zehir almaya gidiyorum.
Ben de alayım.
Kanka tavuk alsanıza sizi ben.
Biliyorum.
A- adam giriyor.
Ben ta-
Adam eve giriyor. Adam eve girdi. Eve girdi. Eve girdi. Arkada durmayın.
Gitsin gitsin. Tavuk getirdiniz mi tavuk?
Aha. Aha. Aha.
Geliyor.
Yakaladı. Yakaladı.
Ha geliyor geliyor yakalayın seni.
Yakaladı.
Ananı sikim gene bana geldi ya.
Koş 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 koş.
Lan gel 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 çabuk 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 çabuk.
Ali beni kaldır la.
Eve geliyor, eve geliyor.
Ananı sikim gene bana geliyor ya. Oy amına koyayım. Aa sıkıştım.
Ananı sikeyim. Ananı ananı.
Abim. Ya gene bana geldi ya.
<laughs> Gel lan gel şey Batu gel.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Geliyor işte.
Gelsin gelsin kaç oradan yarram.
Tamam eve git.
Oğlum tavuk buga girip yok oldu amına.
Lan yarram sol tıka basacaksın amına koydum. Gel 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 nerede o? Ha geliyor geliyor geliyor. Al sen bunu ya abi.
Bu bana burada saldırabilir mi acaba?
Ha evet.
Evet.
Saldırıyor kanka yarram.
Ne oldu? Kaybol. Aa çatıya çıktı lan.
Bukta kaldı yarrağım.
Ya yapacağın sikeyim sizin ya.
Kim çatıya çıktı amına koyayım?
Kanka ona bir şey mi oldu yoksa öyle mi olması gerekiyor?
Kanka ben oradayım.
Vallahi bilmiyorum ki.
Benim yanıma geldi.
Bence tavuk alalım. Bak attım ben yere. Atsan amına koydum.
Önüne koysan oğlum, önüne koy.
Aa, aa.
Aha geliyor.
Ha.
Ananı sikeyim. Tavuğu yedi.
Aha.
Kaç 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 tavuğu yedi. Kaç.
Amına koyayım zehirsiz tavuğu yedik. Sikim sizi ya.
Batu elin, elindeki tavuğu aldı.
Gel gel.
Elindeki tavuğu aldı o senin ha.
Nasıl? Ananı sikeyim.
El, senin elindeki tavuk.
Tamam elimizde tavuk varsa önüne koy.
Bak. Aynen. Sizi düşüremiyor elinizde tavuk varsa.
Aa, o, orada o yüzden mi düşüremedin acaba?
O zaman
Yok.
Aynen. O zaman elinizde her zaman zehirli tavuk olsun. Bak yanında gezelim o zaman. Elimizde tavuk varsa yanınıza, yanında gezelim. Nereye gitti o?
ha aynen.
Aa.
Ananı sikeyim. Elimde olmasa ölecektim amına.
Dur bakayım yiyince ne olacak? Ba- bayağı bir zehirlendi ya. Afiyet olsun paşam. Yarasın koçuma.
Tavuk getir.
Ananı sikeyim. Bendekini de aldı lan. Kanka uzaklaşın biraz. Tavuğu olmayanlar uzaklaşsın biraz. Düzgün, düzgün tavuk yediği zaman sağlığı düzeliyor bu arada bak. Ona şey yaptırmayın. Bana tavuk versenize gençler. Kanka bana geliyor ya. Elimde tavuk yok amına koyayım ya.
Ahırın içinde, ahırın içinde.
Kanka peşimden peşimden geliyor. Çabuk tavuk verin bana. Çabuk peşimden geliyor. Moruk geliyor. Tavuk ver, tavuk ver, tavuk. At önüne at, önüne at, önüne at. Lan oradan geliyor. Moruk bana tavuk verin ya.
Lan siktir git amcaya bak.
Oğlum tavam yok, tavam.
Oradaki.
Aa tavam buldum lan. Yerdeymiş amına koyayım.
Zehir at lan. Kimde zehir var? Gel buraya gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Nerede yaratık? Ananı sikeyim.
Geri geliyor, geri geliyor, geri
Tamam.
Aa.
geliyor.
Ha, benimkini yedi anana. İki tane kaldı lan, iki tane hadi.
Tamam bir tanesi bende.
E, bende de var. Zehir var mı orada?
Su lazım, zehir lazım.
Zehir bitti, zehir bitti, zehir bitti.
Çabuk zehir, çabuk zehir. Gelecek şimdi. Aha botu botu bize geliyor, botu bize geliyor.
Bize mi geliyor?
Bize geliyor. Çabuk çabuk çabuk.
Ananı sikeyim kaç.
Kim önde? Zehir olan kim? Bu kim? Önde kal.
Tost yap, tost yap.
Geldi mi? Geldi mi?
Lan gelmedi.
İçeride hala.
İçine girin içine.
Sinan, Sinan, Sinan.
Tamam aldı bir tane. Kan.
Tamam aldı, aldı. Benimkini de aldı.
Oğlum ne biçim konuşuyorsunuz amına koyayım?
Şey yapsana. Zehir koy.
Nerede yazıyor lan? Ha sıfır yazıyor. Tamam. Yemiş hepsini.
Tamam.
Ne oldu lan?
Kankam.
Nerede?
Bak bayıldı.
Abi kafası onu
Bir bir el arabasını alsanıza ya.
Alamıyorum.
Şu anda mı alamıyoruz?
Yarrağı yemiş lan oğlum. Aha öldü amına.
Aha bayıldı.
El arabasına şimdi gidiyorum.
İşi bitti gibi diyor. Onu kamyonete götür. Kamyonete götür. Aa.
Bence
Kanka aldım el arabasını. Nerede?
Gel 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 gel.
Gel gel ön taraf, ön tarafta, ön tarafı gel gel evin önünde.
<laughs>
Oğlum bu görev basitmiş lan.
bence bu adamı infaz edelim ya. Karısını çocuğunu falan da yemiş lan bu.
Yükleyin ipneyi. Aha.
Ha, götür abi götür götür. <laughs>
Açın abi şimdi.
Oğlum bence infaz edelim ha.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Ben çünkü çok beğendim. Ee, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.